Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Remieli Destesi hala bu metada oynanır mı buna bakacağız. Ama öncelikle şundan bahsedeyim. Üst kupalarda Remieli destesi bence bu metada iş yapmaz. Zaten ben video öncesinde bu hesabımda denedim. Ama gerçekten sürekli bu yeni gelen Goblin makine kartını oynuyorlardı. Ve bu yüzden savunması gerçekten çok zor. Ben de dedim ki madem bugün hiç video atmamaktansa yeni hesabıma geçeyim. Bir de bakalım alt kupalarda deneyelim. Alt kupalarda hala bu desteği iş yapacak mı yapmayacak mı bunu göreceğiz. Hazırsanız diğer hesabıma geçeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni hesabıma geçiş yaptım. Bakalım alt kupalarda bu destemiz hala iş yapacak mı? Hadi bakalım birlikte görelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Hadi bakalım. Şöyle bol şans diyelim. Hançer düşesi kullanıyormuş. Güzel. Ben de topçu aldım bu arada. Aslında hançer benim bu hesabımda da yüksek leveli ama ben gene de yani topçu almak istedim. Bence Remieli destesinde topçu daha güzel iş yapıyor. Hadi bakalım rakibimiz neler yapacak. Şöyle tersten baskı kurmak istiyorum. Ve bir yandan da şövalye görsün, şurada kulesine vuralım rakibin. Ama izin vermedi. Neyse, soldan güzel hasar vuruyoruz. Bakalım neler yapacağız. Gerçekten bu desteği oynamak hiç kolay değil. Zaten eskiden bile oynamak zorken şu anki metada gerçekten çok zor. Yani benim ana hesabımda birkaç deneme yaptım oynamak için ama gerçekten çok zorlandım. Herkes şu yeni gelen kartı oynuyor. Goblin makinesini. Ve bir yandan çok da fazla hançer oynayan var. Ama bu hesapta da gerçekten hançer alan oluyormuş demek ki. Ama olsun, ben gene de bu hesapta iş yapacağını düşünüyorum. Aslında videonun özeti şu olabilir. Hani alt kupalarda iş yapar, üst kupalarda yapmaz. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Zaten hani Remieli, yani destenin sahibi bile artık bu desteği oynamıyor. Köstebeğe çevirdi desteği. Hani harbiden oynaması da zor bu metada. Bakalım neler yapacağız şimdi bu maçta. Şöyle bir kulesine vurmak istiyorum, izin verirse tabii ki de. Güzel. Şöyle bir de şövalyeyle savunalım orayı. Havan kuleyi mi gördü? Tamam. Problem yok. Şöyle savunuruz. Zaten çok da fazla hasar yemeyeceğiz. Erkenden bir kule aldık. Aslında bu güzel bir şey oldu bizim için. Yani bir yandan da aslında bu hançer nerf yediği için de madenci artık eskisine nazaran daha iş çıkartabiliyor ve bir yandan duvar yıkıcıları kitleme şansımız daha da çok artmış oluyor. Hatta ben şöyle bir atak yapmak istiyorum tekrardan. Bakalım ne atacak. Valkür atabilir aslında da atmadı. Çok güzel bir tane vurduk. Hemen şöyle bir baskıya devam edelim. Güzel. Şöyle bir bomba kulesi.
Tamamdır. Şöyle savunalım, o yarasalar başımıza dert olmasın. Ya gerçekten aslında bu desteği oynamak hiç kolay değil. Yani ben bunu ana hesabımda falan da denemiştim oynamayı. Harbiden zor bir destek bu arada arkadaşlar. Harbiden bu desteği oynayanlara saygım var gerçekten. Hele ki bu metada hala oynayan varsa sabır diliyorum. <laughs> Gerçekten bayağı zor çünkü ya. Hadi ben yine alt kupalarda falan bir şekilde hallediyorum ama üst kupaları gerçekten hayal bile edemiyorum daha fazla. Güzel. Rakibimiz yani çok iyi bir oyuncu değil zaten. Hani ben bugün hiç mesela video paylaşmamaktansa en azından yan hesabımdan birkaç tane maç atıp paylaşmak istedim açıkçası. Ve şöyle bir şey de var. Beni bilenler bilir. Ben kaybettiğim maçları genelde koyarım. Eski videolarımı izlediyseniz bilirsiniz. Ama şöyle bir karar aldım kendimce. Hani eğer ki bir maç sıkıcıysa yani ben o maçı koymam kaybettiğimi. Ama harbiden çekişmeli bir maç olursa o maçı koyarım. Zaten diğer maçta anlatacağım. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Şöyle bol şans diyelim. Prenses Kulesi kullanıyormuş. Geçen maçta da sözüm yarım kaldı. Hemen ondan bahsedeyim. Şimdi ben şöyle bir karar aldım. Eğer ki herhangi bir maçta yani kaybettiğim olursa o maçı ben genelde koyarım. Ama şöyle bir durum var. O maç çekişmeliyse koyarım. Yani böyle çok bariz bir hata yapıp kaybedersem, maç sıkıcıysa falan kaybedersem genelde ben o maçı koymam. Ama harbiden çekişmeliyse koyarım. Çünkü şöyle bir durum var. Ben oynarken sıkılıyorum mesela. Siz izlerken niye sıkılmayasınız yani harbiden videonun akıcılığı bozulmasın diye. Yani böyle bir karar aldım açıkçası. Dediğim gibi kendi hesabımda denedim bu desteğiyle oynamayı ama harbiden gerçekten herkes şu yeni kartı alıyor ve hani oynamak imkansız. Yani gerçekten maç kazanamadım. O yüzden dedim en azından bir alt kupalarda deneyelim. Güzel, bayağı bir vurduk kulesine. Rakip zaten en başta çok fazlasıyla iksir harcadı. Şöyle yapalım. O birazcık vursun. Binici vurabilir. Bir problem yok benim için. Önemli olan balonun vurmaması. Gerçi o da vuracak ölüm hasarı ama olsun. Şöyle bir hata bırakmayalım biz. Büyücü atabilir. Ama fırın atmayı tercih etti. Direkt şöyle baskıyı kurmaya devam edelim. Kötü bir bombacı. Ve kulesini aldık. Güzel. Bu madenci aslında çok güzel bir kart ama harbiden yani bu karta nerf getirerek bence birazcık haksızlık ettiler diye düşünüyorum. Hani mesela üst kupalarda tam belki çok güzel iş çıkartabilir ama bence alt kupalarda hani oynaması daha zor gibi hissettiriyor bana. Hani aslında her türlü zor madenci oynamak ama şöyle bir durum var. Şimdi alt kupalarda çok fazla barzo oynandığı için madenciyle genelde kuleye vurmak zor oluyor rakiplerin. O yüzden hani bence bilmiyorum, bu kadar güçlü kart getirip madenciye nerf getirmeleri birazcık komik bir durum açıkçası. Yani size ne kadar mantıklı geliyor ben anlamadım. Hele ki şu son gelen Goblin makine kartı harbiden bana gına getirdi. Evet, rakibin de kulesine vuruyoruz bu arada. Şöyle bir kasırga da atalım.
Evet. Rakibimizde bir de çift evrim varmış. Yani ona rağmen beni yenemezse yazık yani, ne diyeyim. Bir şey atmayacağım. Vursun bir tane. Tamam, sen şöyle gel. Yani aslında bina pozisyonlarını yanlış yapıyorum ama olsun. Yani alt kupalardaki maçlar olduğu için çok da fazla takmıyorum gerçekten. Şimdi o kuleyi alabilir bu arada. Alsın. Başımızın gözümüzün sadakası olsun ama bakalım alabilirse tabii ki de. Ha, roketi varmış. Hemen <laughs> atağa devam edelim. Çok garip bir destesi var gerçekten. Binici, minyon sürüsü, roket. Çok pahalı kartları var. Büyücüsü de var. Yani roketi atarak bence hata yaptı. Şöyle vurabilir miyiz dedim de <laughs> olmadı. Neyse tamam, hadi bakalım, iyi oyundu. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Bu da Prenses Kulesi oynuyormuş. Direkt şöyle bir ortadan bölerek başlayalım. Bu da fırın attı. Yani ben fırın neden kullanılıyor açıkçası anlayabilmiş değilim. Çünkü yeni kule birlikleri yüzünden duvar yıkıcı olsun, fırın olsun. Yani genelde aslında ruh kartları kuleye neredeyse hiç vuramıyor. Aslında burada büyülü okçu hamlesi yapabilirdik ama yani rakip çünkü çok fazla iksir harcadı ama ben gene de riske atmak istemiyorum kendimi. Şöyle yapalım. Tamam, iyi ki de atmamışız. Yani böyle iksir zararına falan girebilirdik. Şöyle şövalyeyi savunup büyülü okçuyla uzaktan vurup madenciyle kilitleyelim kulesini iyice. Böyle büyülü okçu da bayağı bir destekler atağımızı. Hatta böyle kafası da karışsın, birazcık ortaya atacağım. Bakalım neler yapacak. Acaba maçı mı bıraktı? Eğer bıraktıysa hemen diğer maçımıza geçebiliriz. Şöyle bir mızraklı goblinleri de bir atalım, ona göre bakacağım. Evet, bırakmış maçı. Biz diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, diğer rakibimizi de bulduk. Hadi bakalım. Şöyle bol şans diyelim. 10 levelmiş lan bu. Vay be. Direkt şöyle yine klasik hamlemizi yaptık. Prenses Kulesi kullanıyor çünkü. Duvar yıkıcılar vurdu. Şöyle büyülü okçuyu da kilitleyelim rakibe. Çünkü iksiri az biliyorum. Güzel. Temiz bir şekilde vurduk kulesine birazcık da olsa. Ama cadıya vuramadık. Bu birazcık sıkıntılı oldu. Neyse. Şimdi topçumuz olduğu için birazcık zorlanabiliriz belki diyecektim de. Yani rakip bana tomruk atmak için iyice böyle bahane vermiş oldu aslında. Yani tomruk atmak için bahanem oldu. Şöyle bir tersten saldırsam mı bilemedim diyecektim ki. Tamam, gerek yok. İyice bir savunmaya yatalım biz. Çok da fazla agresif oynamamıza gerek yok. Yoksa bir şekilde belki yakalanabiliriz. Şimdi arkadaşlar bomba kulesini şöyle atacağım. Bakın sağ ve sol taraf vardır. Sağ tarafı 1, 2, 3 tarafa doğru atıyorum. Bu genelde en çok kullanılan bina pozisyonu olabilir. Gereksiz bir dondurma. Ve mini pekkası da varmış. Yani bayağı bir kuduruk bir rakip desek yalan olmaz.
Şöyle şövalye ile koruyalım onu. Güzel. Bu rakip zaten bayağı bir şey, nasıl diyeyim size, barzo. Madenci atacaktım ama atmıyorum. Tamam. Valkür'ü duvar yıkıcılarla tutabiliriz. Şöyle yapalım. Hatta madenciyi de atacağım bu sefer. Çeteyi attı. Güzel. Duvar yıkıcımız yaşıyor ve bir tane vurdu. Çok güzel. Şimdi bunu neyle savunsak onu düşünüyorum. Büyülü okçuyla savunsak yoksa bomba kulesi mi diyecektim. Büyülü okçuyu atalım çünkü bomba kulesi bize daha lazım olabilir ileride. Gereksiz bir dondurma tekrardan. Şöyle bir hemen savunalım. Tersten de bir atak kurmak istiyorum. Pekka gelecektir yüksek ihtimalle. Mini Pekka geldi. Tamam. Şöyle çekip vuralım kulesine birazcık. Alır mıyız orayı? Bir tane vurdu. Daha vuramadı. Tamam, o kuleyi artık alalım. Gerçekten o kule fazla bile bence yaşadı. Güzel, o kuleyi de aldık. Diğer kuleyi de alalım. Pekka gelecektir yüksek ihtimal. Geldi. Evet. Yani kolay maç oldu bu. Zaten rakibin hani leveli de düşüktü. Dondurma atacaktır bu arada. Dondurma bekliyorum şu an. <laughs> Geldi. Şöyle bir de şövalye atıp bir de kasırgayla çeksek hepsini. Bu maç tamamdır. İyi oyuncu diyelim. Yok kanka, bitti, daha zorlama. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Şöyle maç geçmişte size şöyle göstereyim. Yani güzel maçlar döndü. Zaten hani alt kupada olduğumuz için çok da aslında fazlasıyla zorlanmadık. Ama dediğim gibi üst kupalarda falan gerçekten bu deste çok zor. Zaten yani destenin sahibi bile artık bu desteği kullanmıyor. Siz düşünün artık orasını. Güzel maçlar döndü. Bir de şunu da açalım bu arada. Evet, diyeyim bir tane Prenses Kulesi. Umarım keyif aldığınız video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.